Şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığının bütçesi görüşülüyorsa, bu sistem o hal şartlarında referanduma götürülürse, ki dünya demokrasilerinin birçoğunda bu anayasal olarak yasaktır. Yani o hal şartında değiştiyse, öncesinde, sırasında, sonrasında bir sürü hukuksuzluk, eşitsizlik varsa, kamu imkanları bu rejim değişikliği lehinde orantısız kullanıldıysa, 100 billboard'un 99'u, TRT'nin %72'si falan. Zaten sistem bir meşruiyet tartışmasıyla başlar. Bunun üzerine atanmış, seçilmiş tartışmasında tartışmayı maalesef atanmışların tutumları, tavırları ve üslupları belirlemektir. Öyle bakanlar geliyor ki buraya, olumlu örneklerini tutanaklara geçirdik. En ufak bir ses yükselmesi olmadan bütçesi geçiyor. Ama öyle bakan geliyor, sabah hatibin, milletin seçtiği hatibin ardından küfre başlayınca ona bu sefer sen atanmışsın, seçilmişe bunu yapamazsın deniyor. Veya sunuş konuşmasında son derece beyefendi ve bürokrat, son konuşmada benden sonra ben vurur kaçarım, alkışı alırım, giderim orada ödüllendiririm diye son derece nezaketsiz olununca o zaman bu hatırlatmalar yapılıyor. Müşahhas bir örnekten hareket edelim. Fahrettin Altun, ne olabilir bizim beyefendiyle derdimiz? Ama 28 Şubat göndermesi, o dönemin mağduruyuz diyorsunuz, o mağduriyetten güç aldığınızı söylüyorsunuz. Aynı akreditasyonu Fahrettin Altun şimdi muhalif gazetelere, onların emekçi muhabirlerine yapıyorsa, sarı basın kartı subjektif kriterlere bağlanmışsa, Anadolu Ajansı'nda Recep Tayyip Erdoğan'ı dahi eleştiriyorum, tırpanlıyor mırpanlıyor ama bir paragraf geçiyorlar. Sayın Devlet Bahçeli'nin eleştirisine cevap veriyoruz. İki satır geçiyor. Hodri meydan deneyin. Fahrettin Altun'u eleştirin ve Anadolu Ajansı bir cümle geçsin. Asla geçmez. Bir muhalefet partisinin Fahrettin Altun eleştirisi bir satır haber olamıyorsa, Cumhurbaşkanı'nın eleştirildiği, muhalefet liderinin eleştirildiği yerde Fahrettin Altun bu kadar ayrıcalıklı bir bürokratsa, elbette onun şahsıyla ilgili yok. Şahsıyla ilgili değil ama meşruiyetini aldığını iddia ettiğiniz sistemle ilgili bu eleştiriler gelir. Bakın Sayın mevkidaşım, Sayın Turan, ok yaydan çıktı. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bunlar demokrasi terimleri değil. Demokrasilerde atı alan Üsküdar'ı geçmez. Geçse de yanlış yaparsa yakalanır, attan indirilir, hesap sorulur.
Özgür Bey kesmeden 3 dakika. Ha, buyurun.
Ok yaydan çıktı, demokrasi terimi değildir. Burada denge var, denetleme var ve bunun sonucunda tekrar gidip millete hesap verme var. O oktan çıkan yayın ucundaki zehir fakir fukaranın, garip kurabanın yüreğine saplandı, ayrı konu. Ama günü gelecek, sandık kurulacak, millet hesap soracak, daha sonra da kanun önünde hesap sorulacak. Öyle okun yaydan çıktığı, atı alanın Üsküdar'ı geçtiği bir rejim hayali tam saray hayalidir. Siz de sürçülisanla saray dediniz, yaparken adı Aksaray'dı, milletten gelen tepkiyle korkup külliyeye çevirdiniz. Bu saray rejiminin sonu geliyor, sandık geliyor, hesap sorulacak, bu düzen değişecek.
Evet. Birleşime 10 dakika ara veriyorum.